Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, yine hız verdik bu konuyu gündemde tutmak adına. Geçtiğimiz videolarımızda ben size anlattım. Ne dedim? KÇP'nin sarı ağası da dedi. İşte Haziran sonu Temmuz'u işaret etti. Cumhurbaşkanımızın muallakta kalan durumunu da hepiniz kulağınızla duydunuz. Biz size bunları anlattık ve buna istinaden de bilgilendirmeler yaptık. Fakat işin bir de başka boyutu var. O da toplu iş sözleşme süreçleri değerli emekçi kardeşlerim. Şimdi burada Şubat ayında başlayan var, Mart ayının başında başlayan var. Yani ilk oturumunu TÜİS'te yapan bakanlıklarımız var. Şimdi bunlara baktığımız zaman eğer kamu çerçeve protokolü en geç Mayıs'ın ortasına kadar imzalanmazsa bu bakanlıkların toplu sözleşme süreçleri hakem heyetine kadar gitmek zorunda kalacak. Yani kamu çerçeve protokolüne dahil oldukları için böyle bir sıkıntı söz konusu. Dolayısıyla bunların grev yapma şansı da yok. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki bunlar işçiyi greve davet etse ben eminim ki kamu işçileri bu sarı ağlara bakıp da onlara güvenip grevi de kabul etmez. İşine devam eder. Neden? Çünkü grev yaptığınız zaman da ücretleriniz işveren tarafından ödenmeyecek. Ne oldu? Dımdızlak ortada kaldınız. Bunlar da size 5 kuruş para vermez. Dolayısıyla bu grev kozu yok gibi düşünün yani. Baktığımız zaman ortalama 80 gün içerisinde hani buna toplu sözleşme başlangıcından itibaren bir iki ay var. Bunun arabulucu süresi de 15-20 gün sürecek. Toplam ne oldu? 80 gün yaptı. Hani Şubat'ta başlamış olan, Şubat'ın sonunda başlamış olan veyahut da Mart'ın başında başlamış olan toplu sözleşmeleri Mayıs ayında bağıtlanması gerekiyor. Eğer bağıtlanmazsa ne olacak? Bu defa yüksek hakemler, hakem heyetine gitme durumu söz konusu olacak. Bu açıdan kamu çerçeve protokolünün muhakkak erken imzalanması gerekiyor. Bu da diğer bir pencereden size bu olayı anlatıyorum. Yetkililer bu açıklamaları yaptıktan sonra ben de işin diğer boyutundan size bilgi vermek istedim. O yüzden size verdiğim metni lütfen CİMER'e yazmaya devam edin. Yine burada hangi akılla ne yapmaya çalışıyorlar bilmiyoruz ama ben buradan size söylüyorum. Eğer Mayıs ayı içerisinde kamu çerçeve protokolü imzalanmazsa çarşı pazar karışır kardeşim. Bunlarda grev yapacak şey de yok. Yapamazlar zaten. Yapsalar bile işçi bunların grevine katılmaz, uymaz. Dolayısıyla Bir an önce kamu çerçeve protokolünün imzalanması gerekiyor. Bu yapılan açıklamalardan sonra da ben size dedim ya, bunların bir dediğini bir dediğini tutmuyor. El birliğiyle arkadaşlar CİMER'e yüklenmeye devam ediyoruz. KÇP'yi şu önümüzdeki bir ay içerisinde imzalatalım. Oldu mu? Bu bizim mücadelemize karşılık da dediğim gibi bazı arkadaşlar haddini bilsin. Destek verin arkadaşlar, destek verin. Bakın burada sizler için bir kamuoyu oluşturuyoruz. Eğer KÇP bu 1,5 ay içerisinde imzalanmazsa çarşı pazar karışır. Bunlara da greve gidecek yürek yok. Yüksek hakem heyetine gider. Yani hakem heyetine gider toplu seçmeler ve oradan da zaten hiçbir şey çıkmaz. Huzur Sağlık Sendikası olarak yanınızdayız arkadaşlar. Hadi bastırıyoruz. CİMER'e yazmayanlar CİMER'e yazsın. Tanıdıklarına yazdırsın. Tamam. KÇP'nin hani onlar kendi ağzıyla Haziran sonu Temmuz deseler bile Mayıs'ta imzalanması adına, böyle bir ışık doğurmak adına ki olması gereken bu. Yoksa çarşı pazar karışacak dediğim gibi mücadele ediyoruz. Görüşmek ümidiyle her zaman yanınızdayız. Bunu asla unutmayın.